Tozlar sakat etti. Gördün mü? Taşak yavaşlara burayı keşfedecekler.
He.
Adana'da mevsimine göre meyve sebze hasadı devam ediyor. Hasadı başlayan limon bahçede kilosu 3 liradan satılıyor. Limonun ikinci durağı olan meyve sebze halinde ise kilo fiyatı 4 liraya çıkıyor. Kentteki marketlerde ise bu fiyat 6 kat artarak 18-24 lira arasında raflardaki yerini alıyor.
İyi misin? Teşekkür ederim.
CHP Adana Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi KİT Komisyonu üyesi Orhan Sümer, Adana'da çiftçinin ürünü dalında çürürken tarım kredi kooperatiflerinin aracıdan mal alması konusunu Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. Tarım Bakanlığı'nın desteğini göremeyen çiftçiler ürünlerini dalında çürümeye terk ediyor. Hemen hemen her üründe aynı şeyi yaşadıklarını dile getiren çiftçiler artık ekim yapamayacaklarını söylüyor dedi.
Hesaplayın siz 2,5 liradan kaç lira yapıyor? Benim masrafımı karşılamıyor.
Dönüme masrafın 11 lira, 11 bin lira.
11 bin lira 4 ton dönüme mahsul alsam, 5 ton mahsul alsam.
Çiftçinin ürünü dalında çürürken tarım kredi kooperatifleri 11 liraya aracıdan aldıkları ürünü satıyor, doğrudan çiftçiden mal almaya yanaşmıyor diyen Sümer, bu durum sevkiyatından aracısına para kazandırırken ürünün raftaki değerini artırıyor ve sadece aracıların para kazanmasına vesile oluyor. Tarım kredi kooperatifleri doğrudan çiftçiden tarlasında alım yaparak üreticiyi memnun edecek bir sistemi geliştirmeli ve en azından üretimin yapıldığı kentlerdeki çiftçilerin değerinde mal satmasını sağlamalıdır dedi.
Devletin, hükümetin bir an önce Çukurova çiftçisine sahip çıkması lazım. Hayvan üreticisinden, pamuk üreticisinden, buğday üreticisinden, mısır üreticisinden, en sonunda narenciye üreticisi maalesef çok zor durumda. Bir an önce bu olaya el atmasını istiyoruz. Çiftçilerimizin talebi bu.
Vallahi.
Çiftçi her geçen gün artan girdi maliyetlerinin altında eziliyor, tarlasına bin bir emekle ektiği ürününü değerinde satamıyor, her sene zarar ediyor diyerek açıklamalarını sürdüren Orhan Sümer, artık zararını karşılayamayacağı duruma gelince tarlasına küsüyor, ekimden vazgeçiyor. 3 nesildir çiftçilik yapan aileler artık başka sektörlere yönelmeye başladı. Çünkü ürün para etmiyor. Bunun nedeni de daha çok ithalata yönelim politikası ve aracılar eliyle tedarik zincirinin tamamlanması. Bakanlığın etkili bir çalışma yaparak çiftçinin değil aracıların kazandığı bu sistemi düzenlemesi gerekmektedir dedi.
3 litre mazot alıyordun.
He.
Şimdi 3 litre.
2,5 şu 15 liradan 3 kilo alacağım.
3 kilo pamuğa 1 litre mı?
4 lira para, 41 lira mı?